Bu salonda kadınların sesi dışında bir ses duymak istemiyorum erkek arkadaşlar.
Değerli Değerli Merkez Yönetim Kurulu üyelerim, Genel Sekreterim, kıymetli il başkanlarım, kadın kollarının biraz önce divanın teşekkürüyle görevini divana devreden geçmiş dönem Sayın Genel Başkanı, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, illerden, ilçelerden gelen çok sayıda kadın kolları yöneticilerimiz, delegelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkadaşlar Kadın Kolları Kongresi'ni lütfen başka amaçlara alet etmeyin. Çok rica ediyorum. Kadın Kolları Kongresi, Kadın Kolları Kongresi'dir. Çok rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Burada uzunca bir emeğin karşılığını almak için burada toplanmış Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Örgütü varken onları çok rica edeceğim arkadaşlar. Doğru değil mi yapılan? Çok rica ediyorum. Evet arkadaşlar. Hep beraber harika bir pazar sabahında Ankara'da bir aradayız. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları 1951 yılında kuruldu. İlk kurultayını 10 Aralık 1962'de yaptı. O günden bugüne zaman zaman aksaklıklar, eksiklikler olmakla birlikte kurultaylarımız düzenli olarak yapılıyor ve 15. kurultayımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.